Evet, Getir'i aradık.
Vallahi güzel olmuş yani.
Şu an bize Getir ne getirecek bakalım.
Arda, neredesin?
Telefonumuz çalıyor.
Hemen buraya gelmen lazım. Oğlum ne oldu söylesene. Billboard'u gördüm.
Alo.
Çok fena. Görmen lazım.
Kimsiniz?
Ya?
Hasan Mete misin sen?
Olmaz. Gelip görmen lazım.
Getir sepeti mi orası?
Yapma ya. İnsanlar eve de gelmedi zaten.
Yemek sepeti mi peki?
En kötüsünü hazırlık. Ben söyleyeyim.
O zaman Hasan Mete sepeti.
Evet.
E ne sepeti o zaman?
Bak gel hemen kendi gözlerinle gör. Hadi.
Kargo musun sen? Yemek sepeti. Çok güzel. Yemek sepeti bana oradan ne getireceksin?
Önden hazırlasın kendini.
Ekmek mi getireceksin bana? Tamam, benim de ekmeğe çok ihtiyacım vardı. Çok sevinirim. Hemen getirir misin peki?
Güzel.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hadi bay bay, bekliyorum.
Bana fark etmez. Ya ne diyorsun sen ya?
Tamam.
Güle güle dedik.
Evet. Hasan sepeti ekmeğimizi getiriyor.
O kadar da olacak avukat. Kızlar almadan temizlik yapılmaz.
Teşekkür ederiz Hasan Mete.
Bana mı getirdin? Çok hızlısın. Çok teşekkür ederim. Sana puanım 5, tamam mı? Ben seni oylayacağım. Çak.
Bak bak giriş.